<laughs> Ay, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Benim kızıma bugün azıcık geliyorlar galiba. <laughs> Ne oldu kızım, iyi misin? <laughs>
İyiyim. Kapıyı açacağız.
Evet. Ne açacağız bugün arkadaşlar? Benim başımın etini yedi.
Konuya geçmeden açalım.
Kaç gündür kafamı şişiriyor. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar biz ben burada bir tane e, kulaklık aldım Alara'ya.
Kapları.
Bir gösterir misin kızım hemen bir dakika?
Kulaklık. Dur buradaymış.
Evet. Çünkü hak etmişti. Bir şey yapmıştı. Tam hatırlamıyorum neden ama bunu hak etmişti. Bunu da vermedim ben ona. Hatta bana söyledi ki anne sipariş yapalım, sipariş yapalım. Yapmadım. Ben önceden yapmıştım bunu açıkçası ama Alara'ya söylemedim. Ee, başka bir güne, özel bir günde vereceğim diye.
Hadi ver, hadi ver, açalım.
Ama tutturdu alacağım diye bu sefer mecbur kaldım <laughs> göstermeye arkadaşlar.
Açıyorum.
Ve bugün evet bir başlığımızı açacağız. Alara'yla bir bakalım nasıl olacakmış.
Hı?
Açamıyorum.
Açtım.
Sakin, yavaş kızım, sakin. Kafanda şapkayla yapıyor benim kızım. <laughs>
Açalım, açalım.
Yavaş lütfen kızım.
Açılana kadar bu da.
Yavaş kızım. Ben açayım istiyorsan.
Açtım.
İçine de bakalım. Bir saniye, bir saniye hemen açma. Ha, aman kablosu mu çıktı oradan?
Wow.
Bu şekilde koymuşlar. Ben sana dedim ya bu şekilde gelir diye.
No.
Aferin. Bakalım bir tane iki tane kablosu orada. Zaten öyle gelecekti. Ve başlık.
Wow.
Oy, çok güzel gözüküyor.
Böyle bükecek miyim? Ha, evet.
Evet, onu açıyorsun. Yavaş kızım, yavaş. Orada düğmesi vardır kesin büyük bir ihtimal.
Ben de öyle yapmadım ki. Yap anneciğim, ben korkuyorum bir şey olacak diye.
Tamam, yapalım. Ne renkteymiş?
Arkadaşlar.
Rose gold mu? Ben hemen o kulak.
Evet. Gold zannettiydik biz.
Altın siyah renginde arkadaşlar. Ama güzelmiş.
Takayım.
Bir bakabilir miyim ilk önce göstereyim.
Bir takayım da ondan sonra arkadaşlar.
Tam oldu mu?
Bir tane daha büyük yapabiliriz.
Oldu mu?
Kafam değiyor tek buraya. Ama bence o kadar sorun değil.
Bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim? Lütfen yani. Bir ben bakayım. Arkadaşım ya, bir ben alıyorum. Bu sahip çıkıyor ya. Arkadaşlar bu şekilde.
Arkadaşlar bakın.
Bakın böyle gözüküyor.
Kablo eğer e, Bluetooth'da ay ayarlamak istemiyorsunuz mesela.
Ama buradan telefonda da görüşebiliyorsun Alara. Şarkı, müzik. Bir saniye aşkım. Evet, sardırma ileriye, geriye sardırması, her bir şeyi var. U S B ile de şeyle Bluetooth'la da çalışıyor.
Açayım mı?
Bas bakalım ama şarj edilmesi gerekiyor bence.
Kaç dakikalık şarj edilecek?
Bence şarj olması lazım. Bir saniye basalım.
Bekle, basılı mı tutacağım insan?
Evet.
Şarj mı?
Ses verdi. Ne dedi? Wow dedi.
Hava mı bir şey dedi.
Bir şey dedi.
Çince diyor. Çince konuşuyor bu.
Çince kulaklık almışız arkadaşlar. Hadi Çin.
Hava ha diye bir şey dedi.
Ama onu ayar, e, dil değişimi yapabiliyoruz herhalde.
Almanca yapmamız lazım.
Bir bakabilir miyim kağıdına? Bakayım. Onu ayarını yapmamız gerekiyor Almanca konuşması için.
Çince konuşuyor arkadaşlar. Hava ha. Çin markası olduğu için
Evet, ben bir bakayım. Arkadaşlar biz bağlantı kurduk. Az önce benim telefonda gösteremedim size. Ama Bluetooth üzerinden telefona bağlanıyor. Ve ne şarkısı, evet onları dinleyebiliyorsunuz.
ses de çıkıyor.
Öne çevirme, arkaya geri çevirme, her şey yapılıyor arkadaşlar. Çok güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti.
Bunda da oluyor ama bunda yapmadık biz şu an. Bluetooth daha iyi.
Evet, onlarla kalp, evet o kablosuz daha iyi bence. Seni rahatsız etmez. Bence çok güzelmiş. Sen sevdin mi?
Çok da çok sevdim.
Çok da çok mu sevdin onu? Bakın arkadaşlar burada kitapçığı var.
Arkadaşlar bir de ses çıkıyor, diğer kişiler duymuyor ama. O güzel bir de şarkı.
Evet, ben duymadım hatta ayarladım telefonu Alara baksın diye ama e, ama bana hiç ses gelmedi. Alara geliyor dedi. Sonra kulağıma aldım. Gerçekten güzelce geliyormuş.
Hı?
Güle güle kullan, tamam mı? Bak burada da gösteriyor zaten her türlü yaptıklarını kızım.
Evet.
Ne var? Bluetooth, W LAN şeysi var.
<coughs> Aslında iyi yapıyorum.
Telefon, laptop, müzik falan dinliyorsun. Güzelmiş ya. Bence güzel. Burada yazıyor sesi, popası, açma, kapatma. Her bir şey yazıyor arkadaşlar burada. Çok güzel. Aman Allah'ım, oyun şeyi de varmış. Sakın ha oyun oyun bakmıyoruz. <laughs> Tamam mı kızım? Sevdin mi? Sesi gelmiyor bize. Biz hiç şekilde duymuyoruz. Biraz yanaştır kameraya.
Neden?
İstiyorsan.
Ya of. Tam da
Ses mi geliyor? Ha? Bir getirir misin bir ses geliyorsa? Kameraya bir yapayım.
Ee, gelmiyor.
Gelmiyor. Ha, ben ses geliyor zannettim öyle görün bakınca.
Diyor ben de bunu kapattım sana.
Evet.
Radyo ses şeyleri çıkıyor.
Hadi güle güle kullan, tamam mı?
Korona var. Onu, onu, onlara bir şeyler söylüyor ya da müzik çıkarıyor.
Radyosu da var çıkıyor. Evet, unuttum arkadaşlar.
Radyo.
Yani güzelmiş bence. Alara için bence yeterli değil mi kızım?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar bu renk.
Rengi de güzelmiş ama biz gold zannettik arkadaşlar. Rose gold çok.
Alara kırmızı şey maviyi çok istiyordu ama benim çok hoşuma gitmedi o. Dedim bir tanem sana en, en güzeli altın.
Ama white en güzeliymiş gerçekten.
Altın güzel olur ama beyaz da çabuk bilmiyorum şey olur, kirlenir, kötü olur diye şey yapmadım.
Kirlenir.
Sararır falan diye. Daha doğrusu en çok da sararmasına çok sinir oluyorum. Siyah en iyisi bence. Siyah e, altın değil mi? Güle güle tak dinle diyorum kızım.
Hmm.
Çok sevdin değil mi? Artık bunun için ben anneciğine bir iyilik yaparsın. Evimi süpürürsün. Bulaşıklar. <laughs> <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Bir tane benim. Hadi güle güle kullan diyelim. Bunu da arkadaşlara bir göstermek istedik. Benim kızım durmadı arkadaşlar. Ben dedi hemen kamerayı aç, açalım anne açalım diye durdurup durmadı ya. Başımı şişirdi dedim ben de bugün yapalım artık. Ee, kurtulayım şunun kafa şeyinden, kulaklıklarından. <laughs> Hadi bakalım bir tanem. Arkadaşlara çok teşekkür ederiz izledikleri için.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Like ve abone unutmayın arkadaşlar.
Evet, sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Öpücükler gönderiyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.